Fenerbahçe Jhon Duran'ın ardından kadroya dünya çapında takviyeler yapmak için vitesi yükseltti. Sarı lacivertliler Paris Saint-Germain'in yıldızları Milan Škriniar, Nordi Mukiele ve Marco Asensio için masada. Fransa'dan gelen bilgilere göre kulüpler arasında ilk olumlu sinyal savunmanın belkemiği Škriniar cephesinde alındı. Yönetim, 29 yaşındaki Slovak stoperin bonservisi için PSG ile 10 milyon avro üzerinden prensip anlaşmasına vardı. Fenerbahçe'nin yıllık maaş paketini 6 milyon avro tavanında tutacağı, Škriniar'ın ise son karar aşamasında olduğu belirtiliyor. Stoper hattına lider arayan Jose Mourinho'nun tecrübeli savunmacıyı kilit isim olarak işaret ettiği kulislerde konuşuluyor. Sağ bek transferinde rota Nordi Mukiele'ye döndü. PSG'nin istediği 10 milyon avroluk bonservisi aşağı çekmek için pazarlık sürüyor. Fransız oyuncunun Türkiye'de oynamaya sıcak mesajı vermesi Kadıköy'ün bu dosyadaki elini güçlendiriyor. Sarı lacivertliler İspanyol hücumcu Marco Asensio için de 10 milyon avroluk teklif sundu. Ancak hem Premier Lig'den hem La Liga'dan gelen teklifler karar sürecini uzatıyor. Kanarya cephesi yine de Asensio'nun tercihi Fenerbahçe olacak görüşünde ısrarlı. Yönetim, Mourinho'nun lider 6 numara talimatıyla Thomas Partey için düğmeye bastı. Geçtiğimiz sezon Arsenal forması giyen 31 yaşındaki Ganalı futbolcunun menajeriyle ilk temas gerçekleşti. Güçlü fiziği ve Premier Lig tecrübesiyle öne çıkan Partey, orta saha için listenin zirvesinde. Ali Koç yönetimi, Eylül ayındaki olağanüstü genel kurul öncesinde transfer bombasını art arda patlatmayı hedefliyor. Jhon Duran'la birlikte açılan perde, Škriniar'la devam ederse Kadıköy'deki heyecan daha da tavan yapacak.